İntikam çok güçlü bir duygudur Ramo. O kadar güçlüdür ki seni değiştirdiğini anlamazsın bile.
Harekete geçiyoruz abi.
Eğer bu işin altında sen varsan ölmek için yalvaracaksın bana.
Seni hain. Sonunda yakayı ele verdin.
Demek sendin ha?
Üzgünüm evlat. Ama Ramo daha fazla güçlenmeden yok olmalı.
Hiçbir bedel beni durduramaz.
Doğa artık büyük dert olmaya başladı. Üzgünüm.
Halanın katilini buldum.
Bu masadan biri halamı öldürdü.
Dünkü çocuk. Acını anlıyoruz ama haddini aşma.
Haddimi aşmıyorum. Haddini aşanı arıyorum.
Sen benim babamı öldürdün oğlum. Babamı!
Geberteceğim lan seni. Kimseye bırakmayacağım.
Ramo yeni bölümüyle Cuma Show TV'de.